Herkese merhaba, ben diyetisyen Nisa Eryol. Bugün size şahane hurma topu tarifi hazırlayacağım. Bu tarifin içerisinde bir adet muzumuz, dört adet hurmamız, yedi sekiz adet çiğ fındığımız, bir tatlı kaşığı balımız, beş yemek kaşığı yulaf ezmemiz ve bir tatlı kaşığı da ham kakaomuz bulunmakta. Benmari usulü erittiğimiz çikolatamızı hurma toplarımızın üzerinde süslemekte kullanıyoruz. yüz seksen derecelik fırınımızda on beş dakika pişirmeye bırakıyoruz. Hurma toplarımız pişti. Ortalama bir porsiyonda iki adet tüketebilirsiniz. Sizin yerinize tadıyorum. Enfes.